Ya bana yalan söylemesini geçtim. Evi geçindirmek için tefecilik yapmak ne demek ya? Böyle ahlaksız bir şey.
Asiye.
Ya Ömer bunu nasıl yapabilir? Bunu kendine nasıl yakıştırabilir bilmiyorum gerçekten.
Asiye değil mi bu ya?
Asiye miydi ya?
Sen ciddi misin?
Ya Ömer'in her şeyi kendi başına çözmesinden de çok sıkıldım. Ya her şeyi ben yaparım kafasında. Hep kendi başına çözüm bulmaya çalışıyor. Ya bir de yapamıyor da yani ama yardım da istemiyor.
Eyvah.
Ya sürekli ben size bakarım havasında. En çok da buna kızıyorum zaten. Böyle bakacaksan bize bakma. Oğulcan ne oluyor ya? Delirdin mi? Oğulcan.
Bütün okul. Bütün okul sizi dinliyordu.
Ne?
Sanırım Ömer'in son macerasını duymayan kimse kalmadı.
Ömer de duydu mu?
Yani sağır değilse ki umarım öyledir.
İnanmıyorum. Allah kahretsin ya.
Vay be. Yağla yağla. Ya ben de diyordum ki bunun bu bowling'deki tripleri, halleri, tavırları ne diyordum ya? Bizim kümesin horozu ne oldu da birden bizim başımıza aslan kesildi diyordum. Demek o yüzden. Sen o ara o boşlukta bütün tefeci camiasını toplamışsın arkana.
Tolga, lütfen. Ömer, Asiye'nin dedikleri doğru mu?
Vallahi Asiye doğru mu söylüyor, yanlış mı söylüyor ben orasını bilemem. Ama Asiye güzel söyledi. Bunu bile beceremedi dedi.
Ömer tamam, tamam bırak. Bırak sakin. Değmez.
Ömer.
Ömer, bak ben...
Asiye sen söyleyeceğini söyledin.
Olsun yine de konuşalım.
Konuşmak istemiyorum. Ayrıca haklısın. Ben size bakamadım. Abim gibi olmaya çalıştım ama olamaz. Özür dilerim.
Ömer o kadar korktum ki sana bir şey olacak diye.
Ona bir şey yapmadan ölseydim harbiden gözüm açık giderdi ha.
Ömer, doktor kavga yok dedi. Sen hala ne diyorsun?
Bak bir şey göstereceğim. Bak bakayım burada ne görüyorsun?
Bu kaza yerinden çıkan bileklik değil mi?
Nasıl yani? Emel'e Sarp mı çarpmış?
Aynen öyle.
Ulan.
Allah kahretsin onu.
İşte onu gebertmeye gidiyordum, bayılmışım otobüste. Planım yarım kaldı.
Ama artık öyle bir planı yok Ömer. Doktoru duydun, kavga yok.
Yanına mı kalacak yaptı?
Galiba polise söylemek en iyisi Ömer.
Evet. Hatta hastane polisini çağırıp hemen ifade verebilirsin.
Bence çok iyi fikir. Çağırıyorum.
Ömer, bak bana söz ver, bir daha kavga dövüş yok.
Tamam. Denerim yani. Tamam ya tamam. Tamam da sen ev basmışsın. Hayırdır? Kavga yok diyordun bana.
Doruk mu söyledi?
He. Doğru söyle. Sarp'ın yüzünü tırmaladın mı kız? Ha? Aslanım benim.
Ömer dalga geçme ya. O kadar korktum ki sana bir şey olacak diye kendimi kaybetmişim.
Korkma fıstığım korkma. O Sarp manyağı cezasını çeksin de görsün bakalım.
Ne?
beş yüz bin diyorum, geri getirmişsin ya. Daha fazlasını almak için bu hamleyi yaptın. Doğru söyle oğlum, hadi. Ama açgözlü olduğun kadar da aptalsın. Alıp parayı defolup gitmek yerine kaldım burada yine sefil. Blöfünü de kimse yemedi.
Bak senin gibi ciğeri beş para etmez bir adam için hayallerimi, hayatımı satacağımı düşünüyorsan harbiden gerizekalısın.
Yapma ya. Öyle mi oluyormuş o işler? Aptalsın oğlum. Burada kalıp bir halt olabileceğini mi zannediyorsun? Bu şehirde sadece zenginlere yer var. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. Bak, kardeşine çarptığını bildiğin, hatta bundan emin olduğun halde bana adam akıllı bir ceza bile verdiremedin. Sen buna yaşamak mı diyorsun lan?
Kardeşime çarptığını itiraf ediyorsun yani ha?
Yapma ya. Bilmiyor muydun bunu? Bana yeni duymuş ayağı yapma Ömer.
Sen nasıl bir adamsın lan? Ha? Küçücük çocuğa çarpıp kaçmak ne oğlum?
Bir şey olmadı ufaklığa, tatava yapma. Geçeceksin bu işleri Ömer. Geçeceksin.
Sen elimde kalacaksın.
Sen şimdi söyle bana. Sen gerçekten benden mi korkuyorsun? Yoksa küçük kardeşinden çekindiğin için mi dokunmuyorsun bana? Ulan benim kardeşime çarpacaklardı var ya.
Ulan oğlum. Bak seni öldürürüm.
Hadi.
Beni kışkırtma.
Niye? Ne yaparsın? Döver misin? Vur oğlum işte. Bak kimse yok burada. Hadi.
Kes lan.
Hadi oğlum patlat ağzımı yüzümü. Vur. Vur.
Vurmayacağım.
Korkaksın oğlum sen. Öyle korkaksın ki.
Sarp. Sarp. Gel şöyle. Gel şöyle.
Aa.
Gel.
Kafa, kafam çok acıyor.
Tamam korkma, şimdi yardım çağırıyorum.
Abi? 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 Abi ne oldu sana? Bir şey, bir şey söylesene abi.
O yaptı. Ömer yaptı.
Abla, dışarıda bir adam var, bize bakıyor.
Buyurun, kime bakmıştınız?
Burada siz mi oturuyorsunuz?
Evet.
Bu kümes, pardon yani eskiden kümes olan bu yerde.
Evet, biz oturuyoruz. Hayırdır?
Beni ev sahibiniz gönderdi. Size iletmem gereken bir durum var.
Bakın ne diyeceğinizi çok iyi biliyorum ama başımıza garip garip işler geldi, parayı denkleştiremedik. En kısa zamanda ödeyeceğim.
Evet. Ben de yeni işe girdim. Hatta oradan haftalık isteyeceğim. Kiranın bir kısmını hemen öderiz. Sonra zaten düzene girer, merak etmeyin.
Çocuklar mevzu kira değil. Yani kira da yani tam olarak öyle düşündüğünüz gibi değil. Konu oturduğunuz ev.
Abi bak burada yüz seksen lira para var. Bekleyin hemen geliyorum.
Bunlar ne kızım?
Çarşaflar mı?
Abi bak bu laptopu da satmaya çalıştık da satamadık. yüz seksenin üstüne sayın bunu. Birazcık daha idare edin bizi ne olur.
Bunlar da var. Hiç giymedim. Bir çekilişte çıkmıştı bana. Çok pahalılar.
Prensesim benim.
Çocuklar siz beni çok yanlış anladınız. Ben sizi evden çıkartmaya gelmedim ki. Tam tersi. Size çok güzel bir teklif iletmeye geldim.
Ne teklifi?
Ha, hayırdır Bayram Efendi?
Hayır hayır. Ama seni görmüşken bu hayır biraz bekleyebilir. Artık şu kirayı alabilir miyim?
Ne kirası, hangi kira?
Aylardır ödemediğiniz kira olabilir mi acaba?
Ya ben geldim o gün sana söyledim ya maaşımı alır almaz getireceğim ödeyeceğim kirayı diye.
Maalesef ev sahibi bu teklifinizi kabul etmedi. Hatta birikmiş borcunu ödeyip evden çıkmanızı istiyor. Derhal.
Ne? Evden çıkmam mı istiyor?
Vallahi öyle. Siz de aynı kirayı ödeyerek o eve geçebilirsiniz.
Ya olur mu öyle şey? Benim yengem, kuzenlerim orada oturuyor. Onları çıkarıp biz mi gireceğiz eve?
Vallahi ev sahibi öyle istiyor. Şengül Hanım oradan taşınıyor, siz de oraya geçiyorsunuz. Bu kadar.
Yok biz evimizde kalırız ya. Yengemleri çıkartmayın oradan. Onların kaç senelik evi ora.
Ya ben bulur buluşturur öderim yarın kirayı.
Şengül Hanım, olay kira değil, anlamıyor musunuz siz bunu? Ya adam sizin orada oturmanızı istemiyor. Ayrıca kümesi yıktırma fikri de hiç hoşuna gitmedi.
Kümesi yıktırma mı?
Evet. Şengül Hanım bize böyle bir teklifle geldi ama ev sahibi kabul etmedi. Tamam para göz adamdır falan, parayı sever ama öyle vicdansız birisi de değildir.
Sen nasıl yaparsın böyle bir şey ya? Sen nasıl bir insansın yenge?
Yenge kümesi yıktıracak kadar ne yaptık biz sana ya? Sen nasıl böyle bir şey düşünebilirsin? Nasıl yaparsın bunu?
Demedim öyle bir şey, demedim ben. Sen de az değilmişsin yani Bayram Efendi.
Bak Şengül Hanım, benimle düzgün konuş. Benim kimseye yalan borcum yok. Ben burada olanları konuşuyorum. Eğer siz de isterseniz aynı kirayla oraya geçersiniz. Fikrinizi bana söylersiniz daha sonra. Siz de orayı boşaltın hemen.
Hiçbir yere gitmiyorum. Hiç kimse de beni bu evden çıkaramaz, anladın mı? Ahlaksız adam.
Bir dakika bir dakika yenge. O adam doğru mu söylüyor? Sen gerçekten kümesi yıkın mı dedin?
Dedim, evet dedim. O çok sevdiğiniz amcanızın gidin yanına yerleşin. Ben mecbur muyum sizinle uğraşmaya?
Sen nasıl bir kadın oldun ya? Sen bizi sokağa mı attıracaksın vicdansız?
Ay, ay ne oluyor ya? Allah Allah.
Ben sizi korudum da ne oldu ha? Ben size sahip çıktım da ne oldu? Bir gün olsun bana saygı gösterdiniz mi?
Sen ne korumasından bahsediyorsun lan? Ha, sen ne anlatıyorsun bana? Sen eline geçen her fırsatta bize kötülük yaptın. Hadi bizi geçtim. Sen şu küçücük çocuğu satmaya kalktın lan, satmaya kalktın. Neyinden bahsediyorsun sen?
Öyle mi Ömer Efendi? Yemek yapıp getirirken ellerine sağlık yenge derken öyle değildi ama.
Öyleydi yenge. Sen hep kötü bir insandın. Ama en çok ne zaman kötüydün biliyor musun? Bizim anamızla babamız ölmüş. Ev sahibi bizi evden çıkartmış, biz sokakta kalmışız. Sen amcama ya onlar gider evden ya ben demiştin. Biz hiçbirini unutmadık, unutmayacağız da.
Unutmayın.
Şimdi de gidin o çok sevdiğiniz amcanızın yanına yerleşin bakalım size sahip çıkacak mı? O kadın bir gün olsun size benim baktığım gibi baksın, gelin suratıma tükürün.
Kimse senin kadar olmaz yenge. Kimse senin kadar vicdansız olamaz. İnan buna.
Yenge sen hani soruyorsun ya. Amcanız neden beni terk etti, neden gitti diye. Sen bu kadar kötü kalpli olduğun için olabilir mi acaba? Sen bu kadar vicdansız biri olduğun için seni terk etmiş olabilir mi acaba? Sen hiç bunu düşündün mü?
Bir de tutmuş bana onları mı savunuyorsun ha?
Bırak kolumu.
Yenge! Sen nasıl kardeşime dokunursun? Ha?
Ömer tamam dur bırak.
Ömer oğlum. Bırak Asiye bırak. Gel, gel, gel üstüme. Döveceğim bir de değil mi? Gel, gel.
Sana duyduğumuz saygıya sevgiye yazıklar olsun. Allah senin belanı versin.
Ömer tamam mı?
Ömer oğlum. Ama ben size ne yapacağımı biliyorum.
Ömer dur.
Kimse benim kardeşime dokunamaz lan.
Emel olur, Emel.
Kimse! Benim kardeşime dokunamaz. Hani sen bizi atmaya çalıştın ya. Hani kümesi yıktırmaya çalıştın ya. Sonra da kardeşimin canını yaktı. Şimdi sıra bende. Anladın mı bende? Madem burası benim hakkım. Çık lan evimden. Çık. İstemiyorum seni. Git.
Ömer.
Git. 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 Artık bize zarar vermene izin vermeyeceğim lan. Git evimden. Aa, gidin evimden gidin. Evimden git lan.
Bir dahaki maaşta görüşürüz mercimek. Biz süt ekmekten devam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tebrik ederiz beyefendi. Bu ayın bininci müşterisi siz oldunuz.
Yani?
Marketimiz müşterilerimizi alışverişe teşvik etmek için her ay böyle promosyonlar düzenliyor. Bu ayın talihlisi sizsiniz.
Çok güzel evet bininci olmak. Mutluluk verici. Sağ olun.
Bininci müşterimiz olmanız şerefine de özel olarak hazırladığımız içinde bin bir erzak bulunan bir paket hediye ediyoruz.
Nasıl yani? Harbi mi?
Evet gerçekten.
Bunların hepsi benim değil mi şimdi? Ücretsiz benim yani.
Evet, hepsi sizin. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Allah yüzümü güldü sonunda ya.
Yine bekleriz.
Gelirim tabii ya, gelmez olur muyum? Artık hep buradayım. Kolay gelsin. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Tamam bırak. Dokunma kuzenime. Kendine gel tamam, sen ne karışıyorsun tamam, kendine gelsin bir bırak.
Tamam Ömer bırak.
Sana ne oğlum, sen niye karışıyorsun lan, sana ne?
Ya Ömer dursana Ömer.
Sana ne? Tamam kendine gel olacağım. Ya tamam bırak tamam, ben kendimdeyim. Suzan tamam. Seni, seni öldürürüm lan.
Dur ya.
Öldürürüm lan seni. Tamam. Tamam tamam.
İyi misin? Bir dur. Bırak.
Lan seni öldürürüm lan. Lan bana vuruyorsun. Allah'ın aşkına gel lan. Allah aşkına. Ya tamam. Dur. Tamam oğlum bırak tamam. Öldürürüm elimde kalırsın. Sen elimde kalırsın. Sen elimde kalırsın.
Durun, durun, durun kavga etmeyin. Durun, durun kavga etmeyin, durun. Durun ya, ne yapıyorsunuz siz? Hani kavga etmeyecektiniz? Ne yapıyorsunuz?
Nedir bizim sizden çektiğimiz ya?
Defolun gidin evimden. Bir daha sizi görmek istemiyorum, tamam mı? Hani kavga etmeyeceklerdi Suzan. Bana söz vermiştin ya. Şu işi bile beceremedin Suzan.
Şş, alo. Sen önce o sesini bir alçalt. Kiminle konuştuğunun farkında mısın sen?
Ya kes, bir de seninle uğraşmayayım burada.
Ayçen benimle uğraşamayacak mısın? Niye? Daha önemli işlerin mi var? Sen önce öz oğluna sahip çık. Efendi. Sen önce öz oğlun Ömer'e sahip çık. Ahmet Yılmaz.
Ne?
Akif. Yok canım artık daha neler.
Ne oldu? Bir kal geldi sana. <laughs> Evet. Maalesef Ömerciğim. Hayat bazen böyle yapacak bir şey yok. Bu adam senin öz baban olduğunu bile bile seni burada it gibi çalıştırdı. Seni evinden kovdurdu, okulundan atmaya çalıştı. İşte ne yapacaksın? Hayat. Bazen bunlar olabiliyor. <laughs> Geldik en sevdiğim yere. Ee Ahmet, oğluna sarılmayacak mısın? Ha gülüm?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle.